Hepinize selam arkadaşlar. Ben Pusat. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? PUBG Mobile'ın ikinci bölümünü çekiyoruz, serisine çekiyoruz. Ve bugün Erangel haritasındaki Georgopol'a atlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Atladım, bakalım sonumuzda hayır olsun. Neler olacak? Ölmek istemiyorum çünkü buraya çok adam atlıyor. Bak mesela önüme atladı. Şöyle şu pompayı alsam. Araba da geldi. Yani cidden neler oluyor bilmiyorum artık. Videoya geçmeden önce videoya like atmayı, kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sabah yeni bir video geldi Batur'la, onu da izlemediyseniz kanalımda bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Öneririm o videoyu, çok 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 güzel oldu. Yani iki videoda like atmayı unutmayın. Çünkü genellikle like'lara göre video çeken bir insan olduğum için ona çok önem veriyorum. Neyse hadi geçelim. Devam. Şu an loot'umuzu yapmaya, yani eşyalarımızı almaya devam ediyoruz. Şöyle aldım, Scar'ım var. Scar L. Evet o hemen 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 çalışma. Duramıyor çalışmasız. Çalışmasız. Çalışalım bakalım. Neler olacak? Uhu. DP. No. Hop şu ikinci seviye kask alsam. Arkamda adam var. Ben o adamı gördüm. Seni gördüm. İkisini de gördüm. Bir orada. Bir orada. Evet o gitti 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 gitti. Ben şuna gitsem ölür müyüm? Hiçbir fikrim yok. Dur lan, dibine çok girmişim. Ya çık. Heh. Heh. 8x oldum. Aa bak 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 orada. Bak diğer adam da orada. Şu an burada iki tane adam var. İkisini yeme ihtimalim yok. Derken orada bir adam öldü. Dur dur, sakin sakin gideceğim. Sessizlik var. Bu bak oradan adam sıkıyor. Görüyor musunuz? Ben şimdi bu adamı arkalarsam ölür müyüm?
İki adam çalışıyorlar. Oha! Oha!
Öldün mü?
Hayır. Ama tekte nasıl sıkabildin o kadar? Abicim eğil eğil, çok iyi sıkıyorsun, tamam. Ölmedin be. Abi sargı bezinde mi yok? Yok he. Adam SKS ile yapıştırmış çünkü kafama. Anladım seni. Oradaki adamı gördüm. Oradaki adamı gördüm, gözümden kaçmaz. Gelecek misin? Gelmeyeceksen geleceğim. Ama canım az. Korkuyorum. İşte bu be. İşte bu. Şunun lootuna bakayım bir. Hoppa. Hayır, çıkar mısın? Heh. Ne ol? Oo, M4 çok severim. Ama şöyle ilk önce M762 alayım. Şimdi M4 alsam. İkisini de kurşunlarını yenile. Evet. Çok güzel be. Çok güzel bu. Çok güzel leş oldu. Evet adamcığım, bana sıkıyorsun ama. Yani şurada canda yemek yenimek de mi yasak yani? Bak geliyor. Hayır hayır, ölmek istemem. Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim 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 ölmeyeceğim. İşte bu be. Ha. Ha, oradan sıkıyorsun. İşte bu be. Sıktığını gördüm. Benden kaçmaz. Ah, 3x alamıyorum. 3x'i bırakmak için, almak için şöyle baksam. İşte bu güzel. Tamam, şuna 3x ekleyeyim. Şunların şeylerini yenilesem. Tamam, AK'yi de buldum. Çok güzel oldu ya. AK buldum. Şimdi 556'da M416 için M556'da buldum. Güzel oldu. Ve dördüncü leşimi de almış bulunmaktayım. Burada 30 kişi kalmış. Aha, o adam mı lan? Ah be, motormuş.
Değilmiş. O zaman Georgopol gezmeye devam edeyim. Evet, şu an drop gördüm. Şuraya iniyor gördüğünüz gibi. Ona gideceğim. Sonra Georgopol'a geri geleceğim. Zaten alan herhalde buranın diplerine falan bitecek. Herkes buraya akın edecek. O yüzden birazcık korkma değilim. Ama ben yine yapacağıma inanıyorum. Ve şuradan hemen turbo şöyle basarak ben gitmek istiyorum drop'a. Güzel bir şey çıkar inşallah. Yani bir de alabilirsem çok güzel olur. Efendim oturum.
17 dakikadır maçtasın.
Kaç?
17.
17. 17 dakikadır maçtayım. 6.41'ini şey yapmışım. Öyle. Ta da dağın tepesine bırakmış ya. Şöyle yüzüm gözükmüyor ama. Aha araba. Arkadan araba geliyor. Kaçmam lazım benim buradan. Burada çatışma çıkar. Burada çatışma çıkar. Kaç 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 kaç. Adam groz almış. Aslında çalışabilirdim. Karar vermedim. Boşver şimdi ölmeyelim. Ya orada şeyi gördüm ya, bitti benim için zaten.
Gerçekten
Hı hı. Şu mavi eve girsem. Abi ya. Drop'u kaçırdık iyi mi? Kötü oldu. Hayır ya. Video açmaya şey yaptım var ya. Ben de 8 açtım. Hayır ya. Niye hep böyle olur ki ya? Şöyle drop attı. Drop'a gitmek ister miyim? İsterim aslında da. Şu an yani yapacak bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, şu an yeni alanında verdi. Şu kadarcık bir yerimiz kaldı. Yani ben de şu an şöyle haritadan çıktım mı? Şöyle bir yere geldim. Evin içine girdim. Onun da küçük odasına girdim çünkü evin her yeri açık. Ve toplamda gördüğünüz gibi şurada sol üstte yazdığı gibi 10 kişi kaldı ve 5 yaşım var. Şu anda bakalım olacak. İlk videomuzda 6 yaş almıştık ama o zamanlar daha çok bot vardı. Bu sefer botsuz bir şekilde bakalım neler oluyor.
Abi adam şu an bakalım alanı ne zaman verecek?
Aldım.
Adam geldiğinde size tekrardan videoyu açacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi öldüm.
Evet, yeni alanını <laughs>
Çok iyi.
yeni alanını verdi ve şu kadarcık kaldı ve benim yeni alanı uzaklığım 204 metre. Evet, 200 metre koşacağım. Çok dikkat etmem gerek. Giderken şu drop'a da bakmak istiyorum. Korktum bir an ama öleceğim diye de korkuyorum.
Üçüncü yaşım.
Şurada ölmek istemem.
Üçüncü yaşım olduğuna göre
Allah belanı.
öldün mü?
Öldüm.
Kaç kişi kaldı?
Hayır, adam yatmış ya.
Kaç kişi kaldı öldün?
8.
Video oldu.
8. oldum ya.
Video oldu abi. Video. Abi aç videoyu aç.
Dur dur, şu an açık video. Adam yatmış ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Abi.
Böyle olmamalıydı ya. Böyle olmamalıydı ya. Of. Arkadaşlar şuna bakmayın, şu an tek oynadığım için gümüş 2 aslında daha yüksek bir şeyim.
Gerçekte abi.
Ya uf. Salak olsun. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sabahki videoyu izleyin. Unutmayın. Bu videonun sonuna direkt. Hoşçakalın. Bay bay.